Bu kokular eşliğinde de böyle buradan yürümeyi seviyoruz. Benim oğlum, baldızım beraber yürüyüşe çıktık. Güzel, Adana'nın güzel yönlerini.
Herkesi bu kokuları
Herkesi çağırıyorum, herkesi çağırıyorum. Yani gelip hem Portakal Çiçeği Festivali'ne gelsinler, hem bu kokuyu tatsınlar, Adana'nın havasını tatsınlar, buraya gelsinler. Çok kötülüyorlar çünkü işte internette ya da işte sosyal medyada hep kötü yanlarını çekip ortaya koyuyorlar. Normalde insanlar normal olarak da kötü zannediyorlar. Halbuki Adana kötü değil. Gerçekten gelip görmeleri lazım yani.
yok.
Yok, biz bunun tarafıyız canım.
Abi işte onu biz de diyoruz zaten ha.
He. Her sene baharda geldiğinde budur yani, bizim Toroslardan inerken yaklaşık Mart başıyla Nisan ortalarına kadar yani memleket cennet.
Festival de geliyor, festival de yaklaştı. Neler söyleyeceksiniz? Herkes de hep
Vallahi çok memnunuz, çok memnunuz ondan, Adana'mızı tanıtıyor. Yani çok güzel bir etkinlik. Bir de şu var, bir şeyi yok. Ticari bir özelliği yok. Yani tamamen bir sanatsal şey.
Portakal çiçeği kokusu eşliğinde yürümek daha mı güzel ama?
Tabii ki güzel. Yani bir taraf, her taraf yeşil. Mis gibi kokuyor. Öbür tarafta su var. Daha ne istiyorsun? Huzur var.
Evet. Geliyoruz. Hatta geliyoruz.
Bu narenciyenin atası budur, turunç. Bir de hangi nar